Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün köyde son günümüz. Yigenlerim geldi. Ayşe ile Mahmut ve onlarla bir sabah kahvaltısında şöyle bir sohbet amaçlı bir kahvaltı yapalım dedik. Biraz sonra Konya'ya gideceğiz. Konya'ya çıkacağız. Bugün son günümüz.
Götürebilirsin senin şu
Sen kalabilirdin Ayşe, serbest servisle gönderir. Okul servisi biter her zaman. Ne olur?
İlaçlar alma.
Ne ilacı olan yavaş?
Bir poşet ilaç veriyor.
Bir sürü ilaç var. Vitamini düşmüş, kandan ilaç var.
Mustafa, kumpirin adı neydi?
Aşk patatesi.
Aşk patatesi. Kim daha iyi ona bakıyorum ben de.
<laughs> Ben yerim. Utandırma beni.
Biz zaten hep burada olmak istiyorduk. Ben de konuşuyorum. Hep burada olmak nasip oldu herhalde.
Ya nasip.
Ne güzel bir böyle. Siz de benim de çay içiyorsunuz ki. Patatesler niyetinde sofrada. Sağ hep bakmıyorum ben. Sağ olun.
Bugün nasip oldu.
Ramazan şeyleri falan fark ettim.
Şey mi? Hacı Büyük senin gelini miydi yoksa?
Yok, hadi
Üç kızı var.
Üç kızı mı?
Benim anne kadın.
Ev manyağı hangi?
Hacı.
Öyle mi? Hı.
Kameranın arkasında.
Aynen hep böyle. Ne dedi mi sen bana?
Hı hı. Öyle de.
Selvi halam ne yapar ya? Hatice halam geçen gittim bir geldiğimde uğradım da. Bayağı oturup gitti battı. Sabah gitti mi diyor, öğlen ettim. 10-15 dakikada dönerim dedim.
Mutlu olmuştur dayı değil mi?
Çok mutlu oldum de.
Celal'ın gününde mi gördüm de Meral'inkine gitmedim ama. Meral'inkine gittiydim.
Dayına, dayına mı?
Yani.
Hı.
Tamam.
Ona gider, onu da görmüştür. Görmüştür.
Uzayda gitti. Hı. Uzay.
Ekmek tadı da. Akraba mı oluyorsunuz onlar mı?
Halamın oğlu ya babası Meral'ın. Özcü halam oğlu. Öbürleri öyleydi.
Arkadaşlar ekmekler işte bu şekilde çoğaldı. Böyle direkt direkt yapılır. Kışın yenilir. Ekmekler eğlenir. Evet arkadaşlar, pırıl pırıl bir güneş. Çok güzel bir hava var bugün. Şöyle göstereyim dedim. Bu son günümüz artık. Bugün yolculuğumuz devam. Konya'ya. Ondan sonra artık Konya'ya devam edeceğiz. Arkadaşlar şöyle etrafta bir göstereyim dedim. Pırıl pırıl bir güneş var arkadaşlar şöyle. Sağ olsun yeğenimiz Konya'ya gidiyormuş. Bizi de götüreyim dedi. Almaya geldi yanımıza. Buraya köye geldi. Konya'ya şimdi o götürecek bizi. Evet arkadaşlar. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyelim.
Bir başka videomda, başka bir yerde, başka bir çekimde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Videolarımızı izlemede kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenilerimi ve yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü desteğe de ihtiyacımız var. Bizim sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Yani reklamlarla beraber izlerseniz memnun olurum. Herkese Konya Bozkır, Karacahisar köyünden, köyden yani. Herkese Allah'a emanet olun. Selamlar olsun buradan. Hoşça kalın arkadaşlar.